Dilşat, biliyorsun her konuda olduğu gibi kanser ve beslenme konusunda da birçok bilgi dolaşıyor ama bunların bir kısmı gerçek, bir kısmı da bizim gerçek dışı dediğimiz, doğru zannedilen aslında yanlışlar, mit dediğimiz yanlışlar.
Evet.
Şimdi senden bazı özellikle spot cümleler halinde sorular sorduğumda senin için bunun mit veya gerçek olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Spot sorularla. O zaman ilk soru geliyor. Kemoterapi sürecinde yeterince su içmek yan etkileri azaltabilir.
Gerçek. Neden? Çünkü e, kemoterapinin oluşturduğu o toksinler e, ve bir takım yan, yan e, ürünlerin böbreğimizden atılması gerekiyor ve bunun için de suya ihtiyacımız var. Yaz temizliği gibi düşünebiliriz ve mutlaka su içmeyi unutmuyoruz.
Şeker kanseri besler.
Kesinlikle. Mit.
Kesinlikle.
<laughs> Böyle bir bilgimiz yok ama şu parantezi açmakta fayda var.
Neden?
Kadınlarda yirmi gram, erkeklerde otuz gram günlük şeker tüketiminin de üzerine çıkmayalım.
Bitkisel takviyeler doğal olduğu için güvenlidir.
Kesinlikle mit. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Sigara, tütün. Bu da bir bitkisel bitki. O zaman aklayamıyoruz bitkileri.
Devam.
<laughs>
Glutensiz beslenme kanseri yavaşlatır.
Mit. Gluteni çıkardığımızda yerine ne eklediğimizi unutmamalıyız. Glutensiz diyetlerin yağ oranının yüksek olduğunu buradan bilgilendirelim dinleyicilerimizi. Glutensiz diyetlerin yağ oranı yüksektir ve maalesef böyle bir bilgimiz yok.
Kemoterapi döneminde meyve ve sebzeler çiğ yenmemelidir.
Mit de olabilir, gerçek de olabilir hocam bu. Ee, hastaya göre, tedaviye göre değişen bir yanıt verebilirim.
Tedavinin tipine göre.
Onun için hangi hasta için ne önerdiğimize burada bireysel değerlendirme diyorum.
Kahve içmek kemoterapi sürecinde zararlıdır.
Buna da ikisini birden kaldırıyorum. Neden? Çünkü e, bazen hastalarımızın gastrointestinal sistemi kemoterapiden çok fazla etkilenebiliyor. O zaman diyoruz ki içmeyin. Ama eğer bir problem yok ise keyif kahveleriniz bizden olsun deyip hastamızı gönderebiliyoruz. Dolayısıyla hastaya göre karar veriyoruz burada.
Kanser tedavisi gören biri kırmızı et tüketmemelidir.
Mit. Kesinlikle. Çünkü bizi kanser tedavisi esnasında yeterli proteini çok önemsiyoruz. Kırmızı et çok önemli bir protein kaynağı olmanın yanında e, demir açısından da bizi destekliyor. Onun için kırmızı etsiz olmaz. Yeterince kırmızı et mutlaka tüketmeliler.
Çok teşekkür ediyorum. Ne kadar doğru zannedilen yanlış varmış aslında. Ağzına sağlık.
Teşekkürler hocam.